Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Yine hazırlandık. 5 dakika hazırlanması klasik. Sabahtandır ev işleriyle uğraşıyorum. Kahvaltı, mutfağı temizleme, çok fazlaca ütü, bulaşık, çamaşır derken bayağı bir yoruldum aslında. Günlerden cumartesi. Hatta katıla video geliyor. Belki biliyorsunuzdur, katıla ekstra video çekiyorum. YouTube'da katıla özelliği var. Orada böyle abonelere özel video çekiyorum. Temizlik videosu geliyor. Onun haricinde yarın pazar, yarının da videosunu editlemem lazım ama onu da artık eve gelince yetiştirirsem ilk videoyu bitirip direkt pazarın videosuna geçeceğim. Şimdi hazırlandık. Kardeşim gelmişti bize hafta sonu. Dün zaten gördünüz, misafirimiz de vardı. Akşam güzel bir yemek yedik. Şimdi de saat öğlen 3. Dedik ki dışarı çıkalım. Okan zaten motorla gitmişti, araba evdeydi. Biz de bir yerlere çıkacağız. Biraz Karahan'la dayı vakit geçirecekler. Hem Karahan'ın da gönlü olur artık, kış, hava çok soğuk ve onu evde gerçekten oyalayamıyoruz. Şöyle hızlıca giydiklerimi göstereyim. Saçımı çok hızlı topladım. Şu küpelerimi taktım. Şöyle yüzükler. Hiç kolye, bileklik takmadım. Şu ayakkabımı, Lacoste'un ayakkabısını giydim. Şöyle Guess'in çantası ve yıllanmış kazağımla ve yepyeni duruyor. Yani hiçbir şey olmadı. Ne saldı, ne böyle ne deriz ona, üstü tiftiklendi. Gayet iyi durumda. O yüzden böyle giyindim ve evden çıkıyoruz. Dayı kalsın evde. Dayı kal evde, biz gittik. Kapıyı kilitlemişsin ama.
Geldim hadi.
Kapıyı aç, kilitlemişsin. Hadi. Sok anahtarı. İzin ver. Çık bakalım.
Hadi.
Buraya takacağız. Hadi çıkın. Tak anne. Koş. Koş koş koş.
Gel. -1.
Aa, sıfır. Geldim. Ha? Ciddi misin?
Anahtar işlenmiyor zaten.
İlginç bir an yaşanıyor. Arabanın kumandası çalışmıyor ama kapılar açıkmış. Yani şu an kısacası arabaya binemiyoruz ve araba çalışmıyor sanırım. Yani bir yerde park edersek kapatıp açamayacağız. Kumandanın pili mi bitti, ne oldu bilmiyorum. Mango'dayız. Şu çantayı beğendim ama biraz bir tık çocuk çantası gibi duruyor. Bilemedim.
Şu çantayı merak ettim ya. Tam anne çantası. Güzel mi? Ben sevdim gibi ya. Hep bu renkler seçiyorum zaten. Girer sen de sen.
Söz mü Ben ne edirəm?
Sen de gir. Süresen yavrusu. <laughs>
Yo, söz mü? Bakar da yer al gel.
Nedir bu?
Etli bamya.
Şunun güzelliğine bak.
Bu arada et pamuk gibi oldu, söyleyeyim de. Vay anam olmamış. Vay oğlum olmamış.
Pirincimiz efendime söyleyeyim. Bu yemeği var ya, ne yiyeceğim ben şimdi, ne yiyeceğim?
Güzel çek, o kadar dibine girme.
Öf.
Pilavı yanına mı koyayım, ayrı mı? Evet, etli bamya yemeği yaptım. Böyle biz doğrama diyoruz. Altında yufka var. Burada ayrıca koyduk. Bir de pilav yaptım. Basmati pilav. Soframız bugün bu şekilde. Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Bayağı giymiş, süslenmiş, makyajımı yaptım, saçımı yaptım. Hatta şapkamı bile taktım. Birazdan evden çıkacağım. Nereye gidiyoruz? Böyle kızlarla çıkalım dedik. Bir kahve içeceğiz, geleceğiz. Akşam şu an saat 8. 1-2 saat durup geliriz. Şu an Karan evin içinde babasıyla saklambaç oynuyor. <laughs> Şöyle giydiklerimi göstereyim. Saçımı hafif şöyle Dyson'ladım. Şapkamı taktım. Çok eski sezon Zara'nındı galiba. Şu şekilde, bu da bayağı eski sezon galiba, Mango'nun bir hırkası ve maviş bir elbisesi de var. Ama ben böyle jean, bot, işte çanta vesaire almak istediğim için bu şekilde giyindim. Şimdi çıkıyoruz. Bekleyeyim mi namazını?
Önünü kapat, önünü.
Önüm kapalı, atlet var, 2 kat.
Olabilir.
Bak.
Döşünü kapat o zaman.
Neremi kapatayım daha sevgilim?
Önünü kapat.
5 tane kızla oturuyorum.
Olabilir, dışarıda insanlar var.
Annem bay bay. Seni seviyorum, yaramazlık yapmak yok.
Anneyi uğurlayalım gel.
Hadi gidiyorum ben. Görüşürüz. Arabayla gideceğiz. O yüzden evden çıkıyoruz şimdi. Ay.
Canan'ın gelmesine 3-4 dakika varmış. Daha doğrusu o tarafa geçeyim, orada bekleyeyim de.
Tamam. Eve geçmeyecek değil mi o zaman? Direkt şey yapacaksın.
Yo şeyde eve gelmiş.
He.
Hazırlanmış.
Çok iyi.
Onu lafa tutmuş, adı nedir? Dilay. Güzel misin kız?
Ne sen çok güzel olmuşsun kız, şapka falan. Şapka ben mesela başkasına çok severim ama kendimi hiç sevmem.
Saçım yağlıydı, itiraf edeyim. İade et bence.
Ha yok yok Mine şimdi çok fena ağrı. Sizin de ağrısı biraz.
Bana şu an.
Ben zaten alerjim olduğu için ben çok koku alamıyorum.
Şimdi geldik, arabayı park ettik. Yürüyoruz gideceğimiz kafeye doğru.
Ben çok koku alamıyorum.
Böyle bir tane krosancı vardı. Daha önce gelmiştik. Oraya doğru gidelim dedik. <laughs> Bilmiyorum. Baksana ne müthiş bir yer. Tertemiz. Çok güzeldi. Şuraya geldik. Araba çarpıyormuş. <laughs> Video çekeceğim diye.
Video çekeceğim uğruna.
O gittiğimiz yerde çok sigara dumanı vardı ve gürültü vardı. O yüzden çıktık, başka bir yere geçiyoruz. Ne diye? Bomboş, bakar mısın?
Neresi?
Danilo Şef.
Sen burayı çok beğenmemişsin ama siz buraya
Evet. Geldik buraya aynen.
Var ya oralara dönmüş.
Şimdi döndük dolaştık, Vay Kafe'ye geldik. Biraz da belki de bize aynı Kürkçü dükkanı gibi oldu. Belki de bizim için bir simge olacaktır böyle.
Keşke oraya gitmeyiz ama.
Kız kıza çıktığımızda buraya geliriz diye düşünüyorum.
Nasıl? Buraya gelmeyiz diye düşündüm ama. Ama burası güzel.
Güzel bir yer, büyük bir yer.
Yok güzel de farklı bir yere gideriz yani.
Hatta sıcak bir yer değil mi? Ilık bir yer. <laughs> Kendimizi biraz tatmin edelim. <laughs> Kruvasan yiyeceğiz dedik ama oraya gitmedik o yüzden. Burada da olsun, kahvemizi içeriz, tatlımızı yeriz. Maksat oturmak beraber. Çocuklar da evde. Bakalım nasıl olacak, Karan ne yapacak, uyuyacak mı? 9 latte var. Ha, sen çikolata yemezmişsin.
Bunu zaten bir kişi hayatta yiyemez. Bilemem yani onu kendi adına.
Bu kahve miydi?
Hı.
Türk kahvesi ama değil mi?
Evet Türk kahvesi.
Bu double Türk kahvesi. Bayağı ama bu double değil de bildiğin artık triple gibi.
Double. Hiç ne oldu benimki baksana.
Şöyle.
Ay seninki de çok güzel. Benimki de biraz bozmuşlar. Şey bir şey oldu hemen hani karşılıyor ya.
Şimdi çıktık, eve doğru gidiyoruz.
Dyson şey Philips'in 20 bir şey var.
Hava da bayağı soğuk.
O kötü. Kötü olan zaten bu önüne bir şey geçmiyor. Sildim orada şeyle ıslak mendil kendimi gördünüz mü?
<laughs> Üşüdüm. Hatta <laughs> hanım ağa gibi geçeceğim.
Ben giderken aa şapkanda.
Ay, kabanım dışarıda kaldı.
Şeyin mutluluğunu yaşıyorum. Kız ne kadar güzel bir şeymiş. Hep böyle kız tabii sen alışmışsın <laughs> o zaman hani.
Evet. Ay. O ben onu alıştıramadım.
Biz genel olarak bütün arkadaşlarımız da hep böyleyiz.
Yalnızken alışamıyor. Evet.
Eğer daha mesela farklı bir şeydiyse o zaman.
Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Köşemdeyim ve hazırım. Saçımı, makyajımı böyle gerçekten 5 değil 3 dakikada yaptım. Bakın şöyle saks mavisi elbisemi giydim. Karan beni de çek, beni de çek diyor. <laughs> Göster kıyafetini.
Bakın yeni kıyafetlerini giydi. Misafir bekliyoruz. Biz bugün kimleri bekliyoruz? Yine arkadaşlarımızı bekliyoruz. Hannan, Büşra ve Canan geliyorlar. Tabii ki de Ayliz, Aras ve Baran gelecek. Dilay kreşte olduğu için gelemeyecek. Böyle saat şu an zaten 2'ye geliyor. Günlerden Perşembe. Bugün aynı zamanda Büşra'nın doğum günü. Biz ne yapıyoruz bu arada? Niye toplaşıyoruz? Tabii ki de sebep yok. Sebep olmasına gerek yok. Sürekli toplaşıyoruz, görüşüyoruz ama dedik ki neden gün yapmıyoruz? Böyle ufak bir bütçeden şimdi girmeye başladık. Ve ilk sırayı ben aldım. <laughs> Tamam gel sen de çekeyim. İlk sırayı ben aldım. O yüzden bana geliyorlar. Çok bir hazırlık yapamadım. Islak kek yaptım, kısır yaptım. Handan sağ olsun ısrar etti. Börek yapacak. Güzel taze yufkadan börek yapacakmış bize. O yüzden birazdan geliyorlar.
And hemtek.
Hı?
Hemtek.
Evet. Kim gelecek?
Abi var.
Başka?
Abi örgüsü.
Aras da mı?
Adas.
Evet. Herkes geliyor.
Abu.
Abolar da geliyor.
Abuluyor.
Ben çayımı demledim ve onları bekliyorum.
Ali geliyor.
Ayliz de geliyor. Burada birazdan kuduracaklar. Ne yapacağız bilmiyorum.
Bası geliyor.
Bu kadar çocuğu <laughs> ev ortamında tutmak gerçekten zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Canları sağ olsun. Kendilerine zarar vermesinler ve istedikleri kadar coşsunlar. Hiç önemli değil. Öyle. Bakalım. Birazdan gelirler. Şöyle evi çok ufak temizlemeye çalıştım. Toz aldım, süpürdüm, sildim. Şöyle mutfakta derli toplu temizlendi. Buraya da böyle ufak bir hazırlık yaptım ki uğraşmaca olmasın. Çayım da demleniyor.
Aras dedi Aras.
Hoş geldiniz.
Selam.
Hemen montunu çıkarışı. <laughs> Karanın karşılaması. <laughs> Fırına koyayım ama böyle şey olmasın diye. Çok toz olmasın diye.
Sıcak mı fırın?
Yok değil. Ya da böyle kalsın. Zaten yenecek biraz.
Yo yo böyle aynen aynen.
Aynen.
Çünkü ben çıkarttım getirdim, hani öyle şey değil. Soğuduğunuz gibi de değil.
Handan da şöyle bir börek yapmış. Çok güzel görünüyor. Sileceğim. Ne istiyorsun?
Aynen.
Kuzum. Hoş geldin. Büşra'da tabağım vardı. O da eli boş gelmemiş. Çok güzel kurabiyeler yapmış böyle. Hadi beraber atın. Diğer top nerede diğeri?
Diğer top nerede? Karahan'la böyle elini al.
Sırayla.
Güneşe çıktı açıldı dedim ya. İlk önce zaten çok açılmamış. Bir daha sıktım bir daha.
Al onları ver.
Evet. Sonradan biraz çingene gibi oldu.
Gerçekten çok etki ediyor. Çok güzel şu an.
Çingene
Ali sen de at.
Ama o onun rengi bu.
gibi oldu.
Kendi doğal saçı bu.
Ali bak. Hoş geldiniz kaçaklar. <laughs> Ne oldu?
Biliyor musun?
Ne oldu?
Alt kata gittik, kapıyı çalıyoruz, tamam mı?
Ciddi misin?
Ayakkabımı da çıkarmışım.
Asansöre mi basmışlar?
Şöyle yaptım, kadın baktım karşımda.
Merhaba, hoş geldin.
Alt katı tanımıyorum. Hoş geldin. Ne haber? Hadi kapat oğlum, dikkat et. Annen dedim, oturacağız, sofrayı açtık.
Aras! Aras! Börek yemek ister misin? Bak ailesi börek yiyor.
Şöyle.
Ya geldim ben aldım.
Allah'ım hemen verdin onu. YouTube'dan video açtık, oyun oynadıklarını sanıyorlar.
Mantıklı.
Bunu.
Üç tane daha lazım.
Üç tane mi? Çocukları mı? Onlar yemesin ya.
Çocuklar yemezler ki. Onlar yemezler. Onlar yerse böyle.
Aynen. Şöyle kahvelerimizi yaptım. Canan şöyle Büşra'ya pasta almış ve burada Dubai çikolatası almış. Şimdi içeri geçiyoruz.
4 tane, 5 tane
İyi ki doğdun Büşra.
Ya inanmıyorum.
İyi ki doğdun Büşra. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Büşra.
Şey benim pastam herkes nasıl geldi? Efendim kızım, tamam üfleyelim. Dur.
Durun, pastanın yüzünü çevirelim.
Mutlu oldum kız.
Tamam anneciğim dur bekle ama.
Bekleyin.
Yalnız dedim ne oluyor? Ondan sonra çocuk dünyaya gelince bir şey yok.
Hazır mısın?
Yani evde tutulur bir tedavi bir şey yok. Peki en son tedavisi neydi biliyor musun? 100 tane şu deri var ya, iğne batırıp çıkarıyorlar.
Baran, balım al.
<laughs> Bana
Salonda şöyle derlendi, toplandı.